Evet, ben rüzgarım. Toprak oluşumunu. Aa, bu çok ilginç. Toprağı nasıl oluşturuyor rüzgar? Nasıl oluşturuyor? Çocuklar, gündüz ve gece sıcaklıkları farklı olunca kayalar parçalanıyor. Tabii bu hemencecik böyle üç beş yılda oluveren bir şey değil. Bazen yüzyıllar gerekiyor. Bir avuç toprak için bile belki yüzyıllar geçmesi gerekiyor. E, bu toprak e, taşları, rüzgar taşları aşındırıyor. Küçük küçük parçalara ayırıyor. Bu parçalar da zaman içerisinde parça, daha küçük parçalara ayrıla, ayrılıyor ve toprak oluşuyor. Bir de bitki tohumlarının yayılmasına neden oluyor rüzgar. Evet, özellikle otsu bitkilerin tohumları rüzgarla oradan oraya taşınıyor. Ve büyük ağaçların da öyle. Büyük ağaçların da öyle. Bazen bakıyorsunuz bir kayanın, bir kayanın, evet bazen bakarsınız bir kayanın küçücük bir yarığında aa, bir bitki çıkmış. Bir bitki, bir ot ya da bir ağaç. Bu bazen ağaç da olabilir. Ee, tabii ben hep köylülüğüme vurgu yapıyorum ya, hep köylülüğümden bahsediyorum ya, bu olaylarla çok karşılaştığım için, çok gördüğüm için. Ee, bir kayanın yarığında bakarsınız bir ağaç, bir fidan ağaca dönüşür ve koca bir ağaç olur orada. Peki bu ağacın ya da bu bitkinin tohum oraya nasıl gitti? E, elbette ki rüzgar sayesinde gitti. Rüzgar götürdü oraya. Oraya rüzgar götürdü. Evet, bir başka rüzgarın çok önemli etkisi yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlayan bu rüzgar türbinleri. Bu rüzgar türbinleri ne işe yarıyor? Elektrik elde ediyoruz. E, günlük hayatımızda kullandığımız elektriği elde etmenin bir sürü yolu var ve rüzgarda elde etme yolu doğaya belki de hiç zarar vermeden, en az zarar vererek elde edilen elektrik türü, elektrik elde etme türü. Dolayısıyla bu gün geçtikçe artıyor. Bu rüzgar türbinleri artıyor. Bunlar böyle burada görüldüğü gibi küçücük değil, devasa şeyler. Bunun bir kanadını, bu türbünün bir kanadını koskocaman kamyonlar yollarda taşıyorlar. Ben gördüm. Hatta onların taşıyabilmesi için bazen araçların, iki tane aracın yan yana sığamayacağı, geçemeyeceği yerler olduğu zaman durduruyorlar karşıdan gelen araçları, bunların geçmesini sağlıyorlar. Bunlar da rüzgarla döndüğü zaman elektrik elde ediliyor, elektrik üretiliyor. Biz de bu elektriği günlük hayatımızda kullanıyoruz. Elektriğin kesiliverdiğini düşündüğümüz düşünün, hayatımız duruyor değil mi çocuklar? Evet, rüzgarın bir faydası da elektrik üretimine yaptığı katkıdır. Evet, toprak. Ben toprağım, insanların tarım yaparak geçimlerini sağlamalarında etkiliyim. Aşık Veysel diye e, bir halk Aşığımız, halk sanatçımız var. Onun güzel bir türküsü var. İşte kazma ile karnını yarıyoruz, her türlü eziyeti yapıyoruz anlamına geliyor o türküde. Yine de sen ne yapıyorsun? Bize bitkiler ve yetiştiriyorsun, hayatımızı devam ettirmemizi sağlıyorsun. Evet, toprak tarımsal faaliyette olmazsa olmazdır. Bu yüzyıllar içerisinde, belki de bin yıllar içerisinde, milyonlarca yıllar içerisinde oluşan bu toprak çok değerlidir çocuklar. Ee, hem bitkiler için hem de bir sürü canlı için, e, yani hayvan, küçük hayvanlar olarak, işte bakteriler olarak bir yaşam kaynağıdır, yaşam yeridir ve tarımsal faaliyette çok önemli bir yere sahiptir. Tarımsal faaliyette çok önemli bir yere sahiptir. O yüzden toprak da doğal unsurlar içerisindedir kuzularım benim. Akarsular, evet, nehirler, dereler, çaylar, denizler. Akarsular derken tabi denizleri ve gölleri katmıyoruz. Hareket halindeki olan sular, akarsular, nehirler, ırmaklar eş anlamlısı. Ee, ne yapıyor? Irmakların geçtiği yerde tarımsal faaliyetler yapıyor. Canlılık oluyor, bir yeşillik oluyor. Irmakların etrafı, akarsuların etrafı yeşil oluyor. Bitkiler yetişiyor. Orada tarımsal faaliyetleri yapılıyor. Bir de akarsuların taşıdığı toprakları bir yere biriktiriyorlar. Ee, erozyon denilen bir şey var. Mesela yağmur suları dağlardan, bak bu resimde gördüğümüz, bu resimde gördüğümüz dağlardan taşınan topraklar derelerle akarsulara taşınıyor. Akarsular da bu ırmak toprakları taşıyıp bir yere yığıyorlar. Yığdıkları zaman orada ova denilen düzlükler oluşuyor. O ovadaki topraklar çok verimlidir çocuklar. Çok verimlidir. Hatta bazı ovalarda yılda iki defa, hatta üç defa ürün alınabiliyor. Nasıl üç defa ürün alıyor? Bir ürün ekiyorlar, onu hasat ediyor, kaldırıyorlar, yerine yeni ürün ekiyorlar. Yılda iki defa, düşünebiliyor musunuz? Bu kadar verimli. Akarsu. Su hayattır. Su hayattır. Evet, ova. Bakın tarıma e, e, ve yerleşime elverişli. Düz alan demek. Ova, düzlük demek. Düzlükler. Bir de sanayi, ulaşım, ticaret en çok ovalarda oluyor değil mi? Dağlık arazide yerleşim mesela. Dağlık yerlere yerleşim daha çoktur. E, fabrikalar daha çok düzlüklere kurulur. O yüzden ama ovaların en önemli e, tarafı, yani bizim için en önemli olması gereken tarafı tarım arazilerinin bulunmasıdır. Evet, tarım arazilerinin bulunmasıdır. Benim ilçem çocuklar Silifke, e, Göksu Irmağı'nın iki tarafına yayılmış. Yani biraz sonra da resmini paylaşayım sizinle.
Evet, benim ilçem çocuklar Silifke. Ee, bu Göksu Irmağı, biliyorsunuz Göksu Irmağı'nın kaynağı e, biraz Konya sınırları içerisinde. Konya sınırları içerisinde doğuyor. Dağlar arasından aka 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 Silifke'den geçip şu ileride çocuklar şu kısımda, şimdi ben çizerek göstereyim sizi. Buradan böyle gidiyor. Şu kısımda denize dökülüyor. Denize döküldüğü bu alanda, bu bölgede çok geniş ovalar var. Ve bu ovalarda tarımsal faaliyet yapılıyor. Mesela o lezzetli çilekler. Şu anda gelen, yani şu anda bizim marketlerde, pazarlarda gördüğümüz çilekler buradan geliyor. Sonra limonlar, portakallar, yer fıstıkları, hatta pirinç buralarda üretiliyor. Çok verimli toprakları var. Şimdi yine bu arkadaş gibi Silifke Kalesi'ne öğrencilerimizle çıkmıştık biz bir hafta sonu. Bu kale burçları yüksek, bu, bu Silifke, ne, Silifke Kalesi yüksekçe bir yerde bir tepe üzerine kurulmuş. Ee, biz böyle öğrencilerimizle etrafı seyrediyorduk. Burada bir amca oturmuş, üzül, böyle üzgün üzgün bakıyordu. Buralı mısın dedi bize. Evet amca dedim. Yahu dedi, bu dedi e, Silifkeliler dedi çok yanlış yerleşmiş. Nasıl amca dedim. Bak dedi, buralar aslında tarım arazileri. Doğru, tarım arazileri. Biz çocukken şuralarda çocuklar limon bahçeleri vardı. Ne yapmışlar limon bahçelerini? Kesmiş insanlar. Ne hale getirmiş? Yerleşmişler. Apartmanlar dikmişler oraya. Tarım arazilerine yerleşmişler. Dedi ki buralarda tarım arazileri yapsalar da bu tepelere yerleşselerdi. Evet, Silifke'nin etrafındaki bu dağlık kesime yerleşselerdi daha iyi olmaz mıydı? Daha iyi olurdu. Hatta bana dedi ki İtalya'da bir şehir var aynı böyle içinde nehir geçiyor. Ama o insanlar tarım arazilerini yerleşmemişler buralara. Dağlık alanlara yerleşmişler. Dolayısıyla tarım alanları çok verimlidir çocuklar bu topraklar. Şu yerleşim yeri. Eski Silifke burasıdır. Şurası. Eski Silifke. Yani yüz yıl önce insanların yaşadığı yer buralar. Şurada tarihi bir taş köprü var. Bu tarihi taş köprüyle Mersin'e gidiliyor. Tarihi bir taş köprü. Eski yerleşim burası. Ama ne yapmış insanlar zamanla karşı tarafa verimli arazileri e, işgal etmişler. Yerleşmişler. Apartmanlar yapmışlar. Tarım arazilerini yok etmişler. Evet, işte tarım arazilerinin etrafını bilinçli ve bilgili bir şekilde yerleşmek, akarsuların etrafını yerleşmek lazım ki tarımsal faaliyetlerden yoksun olmayalım, değil mi? Bizim ihtiyacımız var tarımsal faaliyetlere. Evet, tarımsal faaliyetlere ihtiyacımız var. Evet ya, bu arada Silifke'yi de ne kadar özlediğimi fark ettim bu manzarayı görünce. Bu arkadaş gibi çok çıktım Silifke böyle kale burçlarına. Tatlı tatlı rüzgar eser.